Değerli hemşehrilerim, değerli basın mensupları, tabii öncelikle geçtiğimiz hafta kardan kefen giyen aziz şehitlerimizin anma programı için hem Kars'tan hem bölgemizden, Türkiye'den binlerce insanı Sarıkamış'ta, Sarıkamış'ımızda, Şehitler Diyarı'nda ağırladık. Bu vesileyle şehitlerimizi tekrar rahmetle anıyorum. Gazilerimize hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum. Bizler de onların yolundan gitmek için gerektiğinde canımızı seve seve verebileceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. Tabii bu ayki güvenlikle ilgili, ilimizin huzur ve güvenliğiyle ilgili arkadaşlarımızın yaptığı çalışmaları hem hemşehrilerimize hem sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kolluk kuvvetlerimiz iki bin yirmi dört yılı Aralık ayında gerçekleşti faaliyetlere paylaşacağımız toplantımız ve siz hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Gazi Kars'ımızın huzur ve güvenliğini, vatandaşlarımızın can ve mal emniyeti sağlamak için Valiliğimiz koordinasyonunda emniyet ve jandarma teşkilatlarımızla büyük bir gayret gösteriyoruz. Çocuklarımızı ve gençlerimizi uyuşturucu başta olmak üzere her türlü zararlı alışkanlıklardan ve kişilerden korumak, huzur ve güven ortamında eğitimleri sürdürebilmeleri için uygulamalar gerçekleştiriyor ve gerçekleştireceğiz. Gerek üniversite yerleşkesi ve çevresinde, gerekse ilkokul, ortaokul ve liselerimizin çevrelerinde, K Y K yurtları ile ortaokul ve lise öğrencilerinin kaldığı yurtların çevrelerinde, okul çevrelerinde, umuma açık iş yerlerinde, metruk binalarda denetimlerimiz ve şok uygulamalarımız ilimiz genelinde gece gündüz aralıksız gerçekleştirmektedir. Bu çalışmalarımızın yanında vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini, can ve mal emniyetiyle kamu düzeni bozacak her türlü suç ve suçluya karşı çalışmalarımız aralıksız devam etmektedir. Bu bağlamda iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında kolluk kuvvetlerimizin yürüttüğü faaliyetleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aralık ayında iki yüz altmış sekiz bin yedi yüz kırk şahıs, yüz on altı bin sekiz yüz yirmi sekiz araç sorgusu yapılmış. Haklarında toplam yüz yedi yıl, yüz yirmi beş ay, yüz seksen sekiz gün kesinleşmiş hapis cezası hükmü bulunan otuz yedi. Haklarında adli para cezası hükmü bulunan on. İfadeye yönelik aranması bulunan seksen üç. Yoklama kaçağı yüz yetmiş beş şahıs olmak üzere toplam üç yüz beş aranan şahıs yakalanmıştır. Geçmiş tarihlerde meydana gelen bir kamu kurumu ve kuruluşuna hırsızlık olayı, bir kamuya ait mala zarar verme ve bir dolandırıcılık olmak üzere toplam üç faili meçhul olay aydınlatılmıştır. Yasa dışı yollarla ülkemizde bulunan elli iki düzensiz göçmen şahıs yakalanmıştır. Kara Avcılık Kanunu kapsamında yasa dışı avlanmak eyleminden yedi şahsa idari para cezası uygulanmış, şahısların tüfeklerine el konulmuştur. Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında iki sokak köpeğini öldürmek eyleminden bir şahıs adli işlemlere başlamıştır.
Jandarma komando birliklerimizce ilimiz kırsal alanında yetmiş iki, sosyal medya üzerinden terör örgütü propagandası yaptığı tespit edilen yirmi iki şahsa yönelik olmak üzere toplam doksan dört operasyon icra edilmiş, yirmi bir şahıs yakalanmış, bir şahsın yakalanmasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Emniyet birimimiz, birimlerimizce terör örgütü propagandası yaptığı tespit edilen dokuz, silahlı terör örgütü kurma, yönetme ve üye olma suçundan bir, silahlı terör örgütü kurma, yönetme ve üye olma suçundan F T P Y D, F D Y kapsamında iki şahsa adli işlem yapılmıştır. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Aralık ayı içerisinde icra edilen sanal devriye, soruşturma ve adli bilişim faaliyetleri sonucunda toplum sağlığını tehlikeye atacak nitelikte madde temin edilen on dokuz, yasa dışı bahis oynatan otuz bir, vatandaşlarımızı bilişim sistemleri vasıtasıyla dolandırmaya çalışan yirmi dört internet sitesi tespit edilerek Ulusal Siber Olayları Müdahale Merkezi'ne bildirilmiş ve vatandaşlarımızın dolandırılması engellenmiştir. altı şahıs hakkında açık kaynak araştırma raporu tanzim edilmiştir. Bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçundan dokuz olaya müdahale edilmiştir. Kayıp olarak aranan iki şahıs bulunmuştur. Trafik yönünden bin yetmiş yedi şahsa ve beş bin üç yüz yirmi beş araca ilgili maddelerden idari para cezası uygulanmış, doksan dört araç trafikten men edilmiştir. altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanuna muhalefet suçu kapsamında on adet tüfek, bir adet uzun namlulu silah, on dört adet tabanca, yedi adet kuru sıkı tabanca, altı yüz on dokuz adet fişek, yirmi dört adet şarjör, üç adet kesici delici alet, iki adet muşta, bir adet el dedektörü ele geçirilmiştir. Yapılan operasyonlar kapsamında metamfetamin, yüz kırk yedi gram sentetik kannabinoid bonzai, yedi gram esrar, altı nokta yetmiş beş gram skunk maddesi, on iki adet uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparat, iki şişe aseton, yüz yirmi litre etil alkol, bir şişe bonzai yapımında kullanılan sıvı madde, bir adet uyuşturucu madde öğütücüsü, kırk altı litre sahte alkollü içecek, yirmi iki litre içki yapımında kullanılan aroma kiti, elli adet alkol kiti, iki adet huni, iki yüz sekiz adet iskambil kağıdı, doksan paket gümrük kaçağı sigara, doksan iki buçuk kilogram kaçak çay, suçtan elde edildiği değerlendiren paralar, iki adet kaçak kazı yapmakta kullanılan dedektör, yirmi dokuz adet kaçak kazı yapmakta kullanılan kazı malzemesi, Orman Kanunu'na muhalefet suçu kapsamında yirmi ton orman envali, kaçakçılıkla mücadele kanunu kapsamında dört adet, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçu kapsamında on dokuz adet ve uyuşturucu ticareti suçu kapsamında bir adet cep telefonu olmak üzere yirmi dört adet cep telefonu ele geçirilmiştir. Bu dönemde sekiz yüz doksan dört park ve bahçe, bin yüz seksen dört metruk yapı, bin iki yüz elli sekiz tekel bayi kıraathane, internet kafe ve iş yeri denetlenmiştir.
Vatandaşlarımızı bilgilendirmeye yönelik yapılan çalışmalarda KADES projesi kapsamında yedi yüz seksen iki kişiye, hayvan ısırığı ve dolandırıcılık bilgilendirme kapsamında beş yüz kırk yedi kişiye, yüz doksan dört broşür, yirmi üç afiş dağıtılmıştır. Bilgilendirici faaliyetler kapsamında düzenlenen dokuz etkinlikte toplam iki bin dört yüz otuz altı, Narko Rehber En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi kapsamında beş yüz bir kişiye, Narko Gençlik Projesi kapsamında bin üç yüz seksen kişiye, Güvenli İnternet Kullanım Konu Bilgilendirme Çalışma kapsamında iki yüz seksen dokuz öğrenciye, Genel Güvenlik ve Asayiş konularında bilgilendirme çalışma kapsamında yüz on altı öğrenciye, Sessiz Katil Karbon Monoksit konu bilgilendirme çalışma kapsamında yetmiş kişiye, toplam beş bin yüz on beş broşür dağıtımı yapılmıştır. Okul servis eğitimi, sürücü yaya eğitimi, trafik dedektifi eğitimi, okul geçit görevlisi eğitimi ve çocuk trafik eğitim parkı eğitim kapsamında altı bin on dört kişiye trafik eğitimi verilmiştir. Çocuklarımızın eğitim süreçlerinin güvenliğine ilişkin koruyucu ve önleyici hizmet ve tedbirlerin arttırılmasına yönelik işbirliği protokol çerçevesinde okullarda alınan tedbirler kapsamında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında ilimiz genelinde dört yüz yetmiş bir okulda iki yüz yirmi üç güvenli eğitim koordinasyon görevlisi görevlendirilmiştir. Toplam dört yüz otuz iki okul ziyareti, iki yüz yetmiş dört iş yeri ziyareti gerçekleştirilmiştir. iki bin yirmi üç Aralık dönemi ile iki bin yirmi dört Aralık dönemi karşılaştırıldığında iki bin yirmi üç yıl Aralık döneminde kişilere karşı iki yüz otuz bir, iki bin yirmi dört Aralık döneminde ise yüz doksan beş suç işlenmiş, yüzde on beş nokta elli sekiz azalış yaşanmıştır. iki bin yirmi üç yılı Aralık döneminde kişilere karşı işlenen suçların yüzde doksan sekiz nokta üçü, iki bin yirmi dört yılı Aralık döneminde kişilere karşı işlenen suçların yüzde doksan sekiz nokta beşi aydınlatılmıştır. iki bin yirmi üç yılı Aralık döneminde mal varlığına karşı yüz yirmi, iki bin yirmi dört Aralık döneminde ise doksan dokuz suç işlenmiş, yüzde on yedi nokta elli azalış yaşanmıştır. Ülkemizin en uzun şehirlerinden biri olan Gazi Kars'ımıza bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da huzur ve, huzur ve güven ortamı devamını sağlamak, vatandaşlarımızın can ve mal emniyetini sağlamak için çalışmalarımız aralıksız devam edecektir. Bu vesileyle mesai mefhumu gözetmeksizin özveriyle fedakarca görevlerini yerine getiren tüm kolluk kuvvetlerimizi gösterdikleri özverili çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum. Çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Tüm hemşehrilerimi bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyor. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Oy.